Taşıyıcı kiriş, ahşap kiriş, büyük açıklık 8 metre. Açıklığın bu tarafında 1,5-2 metreye yakın konsol var. Dolayısıyla bu gibi durumlarda yükü tek bir noktadan taşımak için tek direk yetmez. Bakın ne yapmış. Bakın ne yapmış. Tek direk yaparsan şeyi mesnette, işte oraya bir debre mesneti diyoruz. Üstteki mesnette oturduğu alan küçük olur, dar olur ve kırılır. Ne yapmışlar usta? Mühendis değil ama aşağıya kafes, ahşapla kafes kiriş, kafes kolon yapmış. Kafes kolon yapmış ki mesnetteki alanı büyütmek için. Mesnetteki alanı büyütmek için. Dolayısıyla hem açıklığı azaltmış, hem konsol açıklığını azaltmış, hem diğer istikametteki açıklık da 8 metre. Bakın. Ve üstelik de üzerine ortasından, tam seyim noktasından tekrar ayrı bir kiriş biniyor. Bunun tek kolonla, tek direkle çözümü ancak böyle olabilirdi. Şimdi gelse bana mühendis olarak hesabımı yap desen bana, sen gelsen bana.